Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili akrepler ve akrep burcunu dinlemek isteyenler, Lydia Astroloji ben Emriye. Eylül ayı burç yorumunuzla karşınızdayım. Bakalım Eylül ayında sizleri neler bekliyor? Daha 1 Eylül 3 Eylül arasında, hatta zaten hani 3 Eylül'de gerçekleşecek yeni ayla beraber de bir şeyler olacak ama 1 Eylül itibariyle belki de aslında 28 Ağustos'tan itibaren, 29 Ağustos'tan itibaren diyelim, aşk hayatınızda bir canlanma oluyor. Yalnız akrepler böyle bir aşık olurken kendinizi buldunuz, bulacaksınız, bulmadıysanız da burada böyle tutkuyla bağlı olabileceğiniz, böyle bir türlü sonunun önünü göremediğiniz ama kendinizi de alamadığınız bir aşkın içerisindeyken bulabilirsiniz kendinizi sevgili akrepler. 3 Eylül'de bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu kişi sizin arkadaş çevrenizden olabilir. Daha önce sizde aradığınız, özlemini duyduğunuz bazı noktaları sizde tetiklemiş olabilir. Yani derinlikli bir aşk ilişkisi içerisinde olabilirsiniz. Zaten ilişkiniz varsa ilişkiniz derinleşebilir arkadaşlar. Sadece ilişkiler mi? Burada maddi manevi paylaşımlar, işte mahkemeleriniz vesaireleriniz varsa bunlarla alakalı da gündemleriniz olacak bu yeni ayla beraber tabii ki de. Miras konuları vesaire olacak. İşte borçlar, vergiler vesaire, kendi işinizi yapıyorsanız onların bir düzenlemesi olacak. Birazcık bazı konularda halledemediğiniz noktada kendi içinize kapı dönmeye, insanlardan yardım istememeye daha müsait, daha meyilli olacaksınız. Bu noktada da aslında gökyüzü size yardım istemeniz gerektiğini söylüyor. Endişelerinizin üzerine gitmeniz gerektiğini söylüyor. Bir de bu yeni ay ile beraber sağlığınızı da vurgulayan bir yeni ay bu. Lütfen sağlığınıza, bağışıklığınıza dikkat etmenizde fayda var. Ertelediğiniz, önemsemediğiniz rahatsızlıklarınız varsa hem ruh sağlığınıza hem beden sağlığınıza şöyle bir check-up yaptırmanızda fayda var sevgili akrepler. 4 Eylül ile beraber Mars da Yengeç Burcu'na geçiyor. Artık böyle birazcık daha hani işi rahatlamış olacaksınız aslında 9 Eylül evinize gelecek. Birazcık daha böyle sıkıştığınız, takıldığınız, böyle kendinizi kötü hissettiğiniz noktada uzaklaşabilme potansiyeliniz, kendi kafanızı dinleme potansiyelinizin olduğu bir sürece giriyorsunuz. Yani diğer türlü birazcık daha anksiyete yaratacak bir tarafta oluyordu sizler için. Ama burada bu 4 Eylül itibariyle rahatlayacaksınız. Zaten 9 Eylül'de Merkür de Başak Burcu'na artık geldiğinde burada kendinizi ifade etme noktasında daha rahat hissedeceksiniz kendinizi. Yani insan ilişkilerinizi böyle bir o şeyinizi, düzeninizi içe kapanıklılıkla sorumluluklarınızı yerine getirme dengesini ancak 9 Eylül ile beraber sağlayabilirsiniz diyebilirim arkadaşlar. Yani oraya kadar biraz aksayabilir. Ondan sonrasında bu durumu iyi bir şekilde kotarabilirsiniz. Bir taraftan tutulmanın haritasını da açtım da şöyle göz ucuyla ona bakıyorum.
12 Eylül 16 Eylül arasında artık kendinizde, arkadaş çevrenizde ya da yapmanız gereken planlarınız, finansal konularda özellikle yapmanız gereken planlarınızı artık böyle bir tamamen halletmeniz ve hayata geçirmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Gökyüzü size hedeflerinize ulaşmanız, hayat hedefleriniz, bunları size bir hatırlatacak. Bak sen bunları bunları istiyordun, bu yola bunlar için çıktın. Onları bir hatırlatacak. Yeni planlarını da hayata geçir, okey, ama planladıklarını da, daha önceden planladıklarını da, başladıklarını da tamamla, bitir diyen bir gökyüzü hakim olacak arkadaşlar. Zaten 18 Eylül'de bir balık dolunayı aslında bir tutulma yaşanacak 5. evinizde. Yani burada aslında harcamalarınıza vesaire dikkat etmeniz, eğlenmek vesaire, işte artık olayın o şey boyutundan, eğlence kısmından çıkıp birazcık daha ciddiyetli bir şekilde yaklaşmanız gerektiğini söyleyecek. Eğer yeni ayda aşık olmadıysanız <laughs> 18 Eylül'de gerçekleşecek olan bu dolunayda da kıskançlıklarınızı tetikleyecek, tutkuyla bağlı olacağınız bir aşk sizleri bekliyor arkadaşlar. Yani böyle çok tutkulu bir döneme gireceksiniz aşk hayatınızda. Varsa ilişkiniz de bu yönde evrilebilir. Ama şöyle, ilişkisi olan, evli olan akrepler için eğer ki bu ilişkide Ali Cengizler dönüyorsa, eğer ki karşılıklı samimiyet, sadakat söz konusu değilse de çok büyük krizler ortaya çıkacaktır bu tutulmayla beraber. Ciddi sınavlar vereceksiniz diyebilirim arkadaşlar. Tekrar vurguluyorum, sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz, bir süreçtesiniz. Mutlaka gerekli tetkikleri yaptırmanızda fayda var. Gizli saklı durumlar sadece ilişkilerde, yani romantik ilişkinizde değil, genel olarak finansal ilişkiler içerisinde bulunduğunuz kişiler arasında, bu kim olursa artık, hani anneniz, babanız, yakın çevreniz, arkadaşınız, partneriniz, iş hayatınızdaki bir, yani o para ilişkisi, finansal ilişki, bir ticaretiniz olduğu kişilerle alakalı da önemli şeyler öğrenebilirsiniz. Burada kanma, kandırılma, Ali Cengizler döndürülme olayları varsa bunlar da açığa çıkar arkadaşlar. Ve eğer ki çok büyük, böyle çok riskli ve çok acımasızca, yani böyle birazcık hani böyle kötü karma yatacak şeyler yaşandıysa da o etkiler çok sert olacaktır arkadaşlar. Yani krizlere dönmeden çözülmez muhtemelen buradaki durumlar. Yani siz yaptıysanız da, size yapıldıysa da böyle bu tarz toksik kötü enerjilerin de ortaya çıkıp temizlenmesi gerektiğini vurgulayan da bir süreçte bir tutulma gerçekleşecek arkadaşlar. Zaten 19 Eylül ile beraber Bu konular fokur fokur kaynayacak. Yani artık hani siz de birçok şeyi sorgulayacaksınız. Siz de özellikle arkadaş çevrenizden birisiyle finansal bir iş yapıyorsanız, bir paralı iş ilişkiniz varsa burada öğreneceğiniz bir takım durumlar var. Hoşunuza gitmeyebilir. Kimileriniz arkadaşlarınızdan destek görüp içinde bulunduğu durumu kurtarabilir. Ama kimileri için de işte böyle bir durum söz konusuysa biraz dikkat etmenizde fayda var. Bazı akrepler için de kendiniz paranızı yönetme biçiminiz, kendiniz ne şekilde yapıyorsunuz, ne şekilde harcama yapıyorsunuz, ne şekilde elinizde tutuyorsunuz, kariyer kazançlarınızı ne şekilde yönetiyorsunuz vesaire. Eğer burada da Ali Cengizler döndürdüyseniz bunlarla da hani siz yani kendinize olan adaletiniz de önemli. Yani burada birazcık adalet vurgusu ön planda olacak diyebilirim arkadaşlar. 21 Eylül ile beraber ama bu durum netleşir. Artık 21 Eylül ile beraber bir düzenin değişmesi gerektiğini, hatta 24 Eylül'e kadar bu sürecin, bu düzenin ne şekilde gerçekleşeceğini, yeni düzenin ne şekilde kurulması gerektiğinin de fragmanını yaşayacaksınız. Özellikle finansal konularda. 29-30 Eylül itibariyle de romantik konularda artık hayatınızın ne şekilde şekilleneceğini, o mevcut ilişkinizin ya da o yeni aşkınızın, hani yeni aşık olduğunuz o kişinin vesairenin ne şekilde bir ilişki içerisinde bulunacağınızı, o kişiyle ne şekilde devam etmeniz gerektiğini, evliyseniz evliliğinizin ne şekilde devam etmesi gerektiğini ya da bir boşanma sürecindeyseniz ya da boşanmayı düşünüyorsanız, işte ilişkiler adına, romantik ilişkiler adına önemli kararlar alacağınız bir süreç olacak 29-30 Eylül'de. Burada netleşir birçok konu, hem sizin kafanızda hem de karşılıklı olarak. Çünkü neredeyse bu sürece kadar gizli saklı hiçbir şey kalmayacak. Bunların ne şekilde sizde gerçekleştiğine göre, ne derecede gerçekleştiğine göre değişeceği için ona göre de planlar yaşayacaksınız. Yani spesifik olarak natal haritanızdan nasıl etkiler aldığınızla da biraz etkili. Ha şöyle bir şey söyleyebilirim. Ya ben nasıl bunu anlayacağım derseniz şöyle bir şey söyleyebilirim sizlere. 25 derecede Balık burcunda gezegenleriniz neyse, orada hangi gezegenleriniz varsa bakın, o gezegen konuları yazın aşağıya. Ben size ne şekilde etki alacağınızı söylerim. O etkiler sizler için önemli diyebilirim sevgili akrepler. Evet sevgili akrepler, benim sizler için Eylül ayı yorumum bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İletişim için Instagram ve TikTok hesaplarım Lydia Astroloji her ikisi de. Danışmanlık satın almak isterseniz Shopier linkim aşağıda. Bu kadar. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.